Azerbaycan'ın milli lideri Haydar Aliyev ölümünün on sekizinci yılında Ankara'da düzenlenen törenle anıldı. Yapılan konuşmalardaki ortak vurguysa Haydar Aliyev'in güçlü liderliğiyle ülkesine bıraktığı büyük mirastı.
Devletimizin öncelikle e, müstəqilliyinin, bağımsızlığının gücləndirilməsi, daha sonra iç savaşın önlənməsi, işğal faktörünü e, durdurmasında çok önemli rol oynadı.
Azerbaycan'ın milli lideri Haydar Aliyev ölümünün on sekizinci yıl dönümünde Ankara'da saygı ve özlemle anıldı. Anma töreninde konuşan Türkiye-Azerbaycan Dostluk İşbirliği ve Dayanışma Vakfı Başkanı Profesör Doktor Aygün Attar, Aliyev'le ilgili dikkat çeken bir ayrıntıyı anlattı.
Haydar Əliyev Azərbaycan Komünist Partiyası Mərkəzi Komitəsi baş katibidir, amma milli davalara gönül verən və milli olması nədənilə tarixdən silinmək istəyən önəmli Azərbaycan aydınlarına, Azərbaycan ziyalılarına təkrar ihya edərək isimlərini geri verən, adına sokaklar saldıran, müzelər açan kişidir.
Tadiv Kongre Merkezi'nde düzenlenen anma töreni, Haydar Aliyev anısına yapılan saygı duruşu ve ardından okunan iki ülkenin milli marşıyla başladı. Haydar Aliyev'le dokuzuncu Cumhurbaşkanı merhum Süleyman Demirel'in yakın dostluğunun en yakın şahidi olan Cumhurbaşkanı Başdanışmanı İlnur Çevik de törene katılanlar arasındaydı.
Haydar Aliyev'le Süleyman Bey'in biraz önce de söylenildi, kurduğu o temellerini attığı güzellik bugün e, Sayın Erdoğan ve İlham Aliyev'in önderliğinde devam ediyor. Haydar Bey şu kadar yıl geçti, hala özlemle anılıyor kendi ülkesinde. Büyük Atatürk, bakın ne kadar yıl oldu öleli, hala da millet isteyerek e, dokuzu beş geçe arabalarını durduruyor ve arabalarından inip saygı duruşu yapıyor. İşte bu sevgi, bu ulu önderlik böyle oluyor.
Anma töreni konuşmaların ardından müzik dinletisiyle devam etti.